Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yatağa yatarken okunması müstehap olan dualar bölümüne geldik. Kitabımızın beş yüz otuz üçüncü rivayeti Bera bin Azib radıyallahu anh'un rivayeti. Şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ arâde en yenâme vada'a yedehu tahta khaddihi thumme kâl Allahümme qini azâbeke yevme teb'asu ibâdek. Efendimiz Aleyhisselam uyumak istediği zaman elini sağ yanının altına koyar. Sonra Allah'ım kullarını dirilteceğin gün beni azabından koru derdi. Yine Bera bin Azib'den gelen bir rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ya Bera, keyfe tekulu izâ ahazte metce'ak? Kultu Allahu ve Resulü a'lem. Kâle izâ eveyte ilâ firâşik tahiran fetesevved yemineke thumme kul Allahümme eslemtu vecihi ileyk ve fevvedtu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk rağbeten ve rahbeten ileyk la melce'e ve la mence'e minke illa ileyk âmentu bi kitâbike ellezî enzelt ve bi nebiyyike ellezî erselt. Peygamber Efendimiz ey Bera, uyumak için yatağına yattığın zaman ne dersin dedi. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Peygamber Efendimiz yatağına yatacağında temiz abdesti gir, sağ yanın üzerine yat, sonra da Allah'ım kendimi sana teslim ettim. İşimi sana tevdi ettim. Sana güvendim, sana dayandım. Bunları sevabını tamah ettiğim ve cezandan korktuğum için yapıyorum. Senin azabından kurtulmak için senin rahmetinden başka sığınak ve kurtuluş yeri yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere iman ettim de buyurdu. Bera diyor ki ben de bu duayı Peygamber Efendimiz'e tekrar ettim. فَقُلْتُ كَمَا عَلَّمَنِي غَيْرَ أَنِّي قُلْتُ بِرَسُولِكَ فَقَالَ بِيَدِهِ فِي صَدْرِي وَبِنَبِيِّكَ الَّذِي أَرْسَلْتَ قَالَ فَمَنْ قَالَهَا مِنْ لَيْلَتِهِ ثُمَّ مَاتَ مَاتَ عَلَى الْفِطْرَةِ. Diyor ki ben tekrar ederken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duada ve bin nebiyyikellezî erselte demişti. Gönderdiğin peygambere diye şeklinde. Ben ise ve bir resulike şeklinde hatayla resulike dedim. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam eliyle diyor göğsüme dokundu ve dedi ki ve bin nebiyyikellezî erselte. Böyle dua edeceksin. Sonra diyor kim bunu geceleyin söyler ve o hal üzere ölürse İslam fıtratı üzere ölür buyurdu Efendimiz Aleyhisselam.
Yine Bera bin Azib'den gelen bir rivayet şöyle dedi. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ nâme vada'a yedehu'l yumna tahta khaddihi'l eymen thumme kâl Allahümme qini azâbeke yevme teb'asu ibâdek. Bir önceki hadis de Bera'dan gelmişti. Bu hadiste bir ayrıntı var. O da sağ yanağı. Hadisin Arapçasında öncekinde sağ yanak ifadesi yoktu. Sadece elini yanağının altına koyar, o şekilde uyurdu. Buradaki hadiste ise Efendimiz Aleyhisselam uyuyacağı zaman sağ elini sağ yanağının altına koyar. Sonra Allah'ım kullarını dirilteceğin gün beni azabından koru derdi. İbn İmran'ın rivayeti şöyle dedi. Kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ tebevve'e madca'ahu kâle elhamdülillâhillezî kefâni ve âvâni ve at'ameni ve sekâni ve menne aleyye fe afdale ve a'tâni fe eczele velhamdülillahi alâ kulli hâl. Allahümme ente rabbu kulli şey. Kâle Ebu Bekir el-Haraiti fekâle lehu Aliyyül Anzi kunte haddeste bihi merreten fekulte İbn Umar fekâle zâke hata'un ve enkera zâlik ve kâle ic'alhu İbn İmran. Resulullah Efendimiz yatağına yatınca şöyle dua ederdi. Beni koruyan, barındıran, yedirip içiren, bana ihsanda bulunan, ihsanıyla beni memnun eden, bolca veren Allah'a hamdolsun. Sadece ihsan anında değil, her halükarda Allah'a hamdolsun. Allah'ım sen her şeyin Rabbisin, her şeyin sahibi ve her şeyin ilahısın. Her şey sana aittir. Cehennem ateşinden sana sığınırım. Ebu Bekir el-Haraiti rahimullah kitabımızın müellifi diyor ki Ebu Ali el-Anzi ona şöyle dedi. O e, Ali el-Anzi'ye şöyle dedi ya da ona kendisi dedi. Ben bir defasında bunu rivayet ederken İbn Ömer dedin, o bu yanlış dedi ve reddederek onun yerine İbn İmran dedi. Yani hadisin ravisi İbn İmran mı yoksa İbn Ömer mi? Bunda ihtilaf edilmiş. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.